Board'umuzu paketinden çıkarttıktan sonra düz bir zeminde açalım. Pompanın inflate yani hava çıkışına hortumu saat yönünde çevirerek takalım. Bazı pompa modellerinde double action yani çift taraflı hava girişi bulunmakta. Hortumun diğer ucunu da board'umuzun valve bölümüne sibobu yukarı kalacak şekilde saat yönünde çevirerek takalım. Şişirmeyi daha hızlı yapmak için double action'ı aktif hale getirelim ve on beş P S I kadar şişirmeye başlayalım. Board belirli bir hacme geldiğinde ve double action aktif olduğu için biraz zorlanabiliriz. Double action'ı çıkartalım. Pompa üzerinde ibreyi takip ederek on beş P S I'ya ulaştığında board'a takılı olan pompa hortumunu çıkartalım.